Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle salata yapacağız. Hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar ben bütün malzemelerimi koydum, bitiyor. Mısır patlatırken çekeyim arkadaşlar, tamam mı? Annem bana YouTube kanalı açacak. Ben babam için yapıyorum. Babam salata istemiş akşama. Arkadaşlar keşke salatalık mevsim bitmeseydi, değil mi? Salatayı ne koyardık? Tabii ki de salatalık. Ay. Bakın böyle yayıyorum babama söylemek yok. Sen de arkadaşlar. Açsın mı açmasın mı? Açsın değil mi? Tamam. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bitirdim ama azıcık konuşmak istiyorum sizle. Kardeşim uyandı. Gelsin, bekleyin, tamam mı? Şimdi arkadaşlar ben annemin bilmediği şeyleri ben biliyorum. Annemin bildiği şeyleri ben bilmiyorum. Böyle. Kardeşim yanıma geldi şimdi. Ben size 6 tane bir şey anlatacağım. Birincisi, ben bu evden çok çok güzel doğdum. Ve ben yemek yapmak istiyordum. Annem hep yemek yaparmış. Ben onun karnında hissetmiştim. İkincisi, ben bu dünyayı dünya gibi Allah'ı da seviyorum. Bu dünya olmasa insan da olmazdı. Ama annem beni daha güzel seviyor. Üçüncüsü, benim annem beni çok seviyor. Ve size bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben bu salatayı yapıyorum babam için. Babam tadına bakacak. Aa, bunu kim yaptı acaba diyecek. Ben onu çok seviyorum aslında. Annemi, kardeşimi, bütün tanıdıklarımı çok seviyorum.